İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz videoma. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün çok eğlenceli bir şey yapacağız. Bugün video çekeceğiz. Bugün en saçma, en çılgın, en gereksiz ve en ölümcül parklara bakacağız. Acayip saçmalar. Yani o parka girdiğiniz zaman ya öleceksiniz ya da psikolojik sorunlarla çıkacaksınız. Travma geçireceksiniz. Çocukken böyle bir parka gitmek istemezdim. Bu tarz parklara gitmek istemezdim. Ama arkadaşlar önce eğer yarın yeni video gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Like butonuna atıyorsunuz. <laughs> Bu videoya 3 trilyon like gelmezse yarın yeni video yok. Yok. <laughs> Hadi başlayalım. Bu parkı yaparken, bu kaydırağı yaparken adamın aklından ne geçiyordu? Çok merak ediyorum ya. Harbiden çok merak, yani iyi bir fikir olduğunu kim düşündü? Kim onayladı bu parkı, bu şeyi, bu kaydırağı? <laughs> Filin boğazından, bak ağzından da girmiyorsun. Boğazından giriyorsun. Öyle işte. <laughs> Yani bu kaydırağın gerçek olduğuna inanamıyorum bile. O kadar güzel yapılmış bir kaydırak ki hemen altında bir tane işaret var. Şey işareti. Ne işareti arkadaşlar biliyor musunuz? Çocuk olduğuna dair işaret. Yani çocuk karşısında çocuk çıkabilir işareti. O yüzden o ne yapıyor? <laughs> Arabalara uyarıyor. Arabaları uyarıyor. Arabalar da onu görünce yukarıdaki kaydırağı görüyorlar. Yukarıdaki kaydırağı görünce diyorlar ki ha, yukarıdan bir çocuk kayabilir, o yüzden yavaş gitmeliyim. Evet. <laughs> Burada normal parkımız var. Hiçbir sorun yok. Normal gidiyorsun. Kaydıran var, şeyin var, salıncağın var, tahterevalli, odur budur, her şeyin var. Ama <laughs> biraz fazla şey var. <laughs> Öndeki tabelada şey yazıyor. <laughs> Dikkat, yılan var. <laughs> Yılan varsa oraya neden park yapıldı? Çok merak ediyorum. Mantık aramamak lazım bu tarz şeylerde. Mantık aramayalım. Gerçekten hiç gerek yok. Bir tane daha çok garip bir kaydırak da var. Bir öncekinde ölme riski daha azdı. Bunda emin olmak için bir binaya dikmişler. Bir binaya dikmişler. Binanın üzerine kaydırak yapmışlar. Neden? Yani neden? Birincisi, bir çocuk niye o parka gitsin? Yani niye binanın üzerindeki çatıda, yani şey de değil, çok garip bir şey. Çatıya çıkıyorsun bildiğin. Çatıda başka hiçbir şey yok. Sadece ne yapıyorsunuz siz ya? Bu insanlar nasıl mühendislikten mezun oluyor? Ha? Bunlar kaldırım mühendisidir kesin, eminim. <laughs> Ya da çocukların eğlenmesini istemeyen birisi salıncağa küçük kısa bir salıncak yapmış. Anca böyle sallanabiliyorsunuz. Çok az bir şey böyle. Az bir şey böyle. Böyle sallanıyorsunuz.
Çok fazla sallanmak isterseniz birazcık duvara tırmanmanız gerekiyor. Ya da bu. Bu kaydırağa giren çocuğun <clears throat> reflekslerinin mükemmel olması gerekiyor. Mesela buraya bir tane animasyon yapalım. Sizin için editte bir animasyon yapıyorum. Hemen buraya bir çocuk koyuyoruz. Bu çocuk buradan kayıyor. Kayıyor, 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 kayıyor. En aşağıda ne yapması gerekiyor? Durdu orada. Orada durup bir anda zıplayıp kaçması gerekiyor. İyi bir reflekse gerek var. Aha! Mükemmel park buldum. 10 santim olan çocuklar için efsane parkur. Bakın en küçük insan böyle minicik birisi için çok eğlenceli olabilir bence bu. Özellikle Ant-Man. Ant-Man için burası çok eğlenceli olur. Adam sonsuzluğa kadar kayar. Ama merdivenlerden çıkamaz. Öyle bir sıkıntı var. Öyle bir sıkıntı var. Ya da hani var ya su kaydırakları böyle aniden dimdik aşağı doğru inerler. Sonra düzleşirler. Heh. Onu buldum. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu sadece dimdik, dimdik aşağı gidiyor. Düzleşmiyor. Gittikçe gidiyor. <laughs> Bu ne? Ya bu gerçek olamaz ya. Düşünüyorum da neden böyle şeyler var? Bence bu düşünülmüş bir şey. Buradan kayarak bacaklarınızı güçlendiriyorsunuz. O hızla kayıyorsunuz. Kaydıktan sonra bacaklarınızdan güç alıp duruyorsunuz. Bence denenmesi <laughs> gerekiyor. Bak az öncekine laf söyledik. Dedik ki bu düzleşmiyor. Sadece aşağı gidiyor dedik. Bu da düzleşiyor. Ama biraz fazla düzleşiyor. <laughs> Ya amacı ne ya? Amacı ne bunların? Ben bunların boyutunu da merak ediyorum. Bu ne kadar bu? Ben mesela 1.85 adamım, kocaman deveyim lan ben böyle, tamam mı? Bunun yanına gitsem nasıl gözükür çok merak ediyorum. Bu kaydırak da şey için böyle çocukları sevmeyen anne baba <laughs> için. Hadi anne parka gidebilir miyiz? Of yeter ya, parka gitmek istiyorsun, tamam hadi parka gidelim diyor. Parka gidiyor, tamam park ama ilk ve son kez parka gidiyor. O parktan çıkış yok. Bu kaydıraktan kayıyorsun. Bitti. <laughs> Bu dönen şeyin adı neydi bilmiyorum ama bunu yani inanmıyorum onu oraya şey yaptığını. Önce şey oraya onu, bir mühendisin yani mantıklı değil. Bir devletin onu oraya kurması mantıklı değil. O yüzden düşünüyorum ki o park oraya kurulmuş. Bak şimdi size olayı anlatıyorum. O park oraya kuruldu, tamam, orada büyük bir park var. Tamam ya da sadece bu var, bilmiyorum. Ondan sonra oradaki araziye demiş ki ben buraya bir tane bina dikmek istiyorum. Oraya o binayı dikmek için planı yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Tam dikmeye başlıyor. Oraya geliyor, baktı aha sıçtık. Aha sıçtık diyor. Artık bunu geri alamayız diyor. Böyle kalıyor artık. Yani çok salakça olur başka bir açıklaması varsa. Aa, seksek oynama, seksek miydi bunun adı? Seksek oynamayı sevenlere gelsin bu. <laughs> Taşı deliğe atarsan <laughs> direkt kazanıyorsun. <laughs> Galiba, bilmiyorum. Bu ne? İşte düşünüyorum. Nasıl mantıklı bir şey olabilir diye düşünüyorum bunu.
Yok yani. Hani böyle çıkarsın, inerken ellerinle inersin. Kendini güçlü hissetmek için. Ondan sonra çıkıp kayarsın gibi bir şey düşünüyorum da olmuyor ya. Vallahi olmuyor. Bir fil daha bulduk. Öyle yani. Çocuk da <laughs> bakıyor içeride ne var diye bakıyor. <laughs> Baksanıza şuna. İçeride ne var ya? Oh, oh. <laughs> Ya tam mezarlığın karşısında park mı olur? Aa, çocukken böyle bir parka gelsem ölürdüm korkudan. Çocukken Winnie the Pooh'yu çok severdim de bu ne Allah aşkına, bu ne be? Allah aşkına bu ne be? Yani bir açıklamam yok neden? Bu ne? Sünger Bob mu bu? Hayır. Hayır, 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 hayır. Şu anda var ya Sünger Bob benim için mahvetti bu fotoğraf. Şu anda Sünger Bob benim için mahvolmuş durumda. Şu an ben... Aa, çok kötü bir şey. Neden? Neden yani? Neden? Arkadakinde ne var onu da merak ediyorum. Bu çok gereksiz bir şey. Bunu biliyorum ne olduğunu. Bunlar AVM'lerde oluyor. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Romanya'da vardı bunlardan. Buna benzer şeyler daha doğrusu. Bundan yoktu. Allah korusun. Hiçbir yerde görmeyeyim bunu. Görürsem yani bayılırım. Yemin ediyorum gerçekte görsem bayılırım bunu herhalde. Buna benzer şeyler biliyorum, böyle gidiyorsun. Çok havalı bir şey ama çocukken binemedim. Çünkü param yok. Fakirim. Ya bak anlamıyorum. Bu daha kötü. Bu daha kötü ya. Bu. Ya bir şey yani parklarda <laughs> bir şeyin götünden bir şey çıkarmayı... Ne? Kafamda böyle çıkmamıştı. Bir saniye, kafamda bunu planlarken böyle bir şekilde çıkmamıştı. İşte neden seviyorlar bunu demeye çalışıyordum. Ama kötü çıktı ağzımdan, özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Ya hayır. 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 Ya oraya biniyor çocuk. Allah'ım. Allah'ım ateşim çıktı. Ateşim çıktı. <laughs> Bunu kim nasıl kazanıyor çok merak ettim. Niye 3 tane yok? Bir iki tane var. Kim nasıl kazanıyor bunu? Bir saniye bu. Şimdi bizim güneş sistemimiz var biliyorsunuz. Güneşin etrafında dönüyoruz. Tamam mı? Bir parkta çocuklara şeyler, gezegenler hakkında öğretmek için bir şey yapmışlar buraya. Ve gezegenler hepsi dünyanın etrafında <laughs> dönüyor. Çok zekice. Çok zekice. Ya Allah aşkına götünü niye öyle şekilli yapmak zorundaydınız? 1. 2. Neden böyle yapmak zorundaydınız? Neden bu aleti yaptınız Allah aşkına ya?
Ve donu gözüküyor. Şimdi çok mantıklı bir şey yapmışlar. Parkın oraya alfabe yapmışlar. Alfabe gözüken bir şey yapmışlar. Ama yani çok mantıklı bir şey. Bir alfabe var. Çocuklar öğrensin diye. Ama o alfabeyi okuyabilmek için çocuğun bir ya Spider-Man olması gerekiyor ki yukarıdan aşağı sarkacak oradan. Ya da <laughs> 2 metre falan olması gerekiyor yani o alfabeyi okuyabilmek için. Benim bile boyum yetmez herhalde onu okumaya. Ya bir kaydırak yapmak için çok sizce mantıklı bir yer mi burası? Ben bunların bazılarının Photoshop olduğuna inanıyorum. Yani bu mantıklı gerçek olamaz ya. Ya düşünüyorum, bu kadar salak insanlar var mı bu dünyada? Varsa onlardan nasıl kurtulabiliriz? <laughs> Onu çözmemiz gerekiyor bunu. Bu kaydırak böyle şey olarak düşünülmüş. Anladım ben bunun düşüncesini. Üç arkadaş yan yana eğlenceli bir şekilde kayacaksın. Ama <laughs> ben bu kaydıraktan kaymaya korkarım. Ya bacaklarım açık olursa? Ya bacaklar... Ay, konuşmak acıyor şu anda. <laughs> Normalde bu bütün fotoğraflarda kaydırakları sadece çekmişler. Hiçbirinde çocuklar oyun oynamıyor genellikle. Bunda çocuk hayatının hatasını yapmış ve bu kaydıraktan kaymış. Bu kaydırak kırılmıştır herhalde yani. Olamaz, sanmıyorum. Kırılmıştır diye düşünüyorum. Yani olamaz. Cidden olamaz yani. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve dediğim gibi kaç demiştim lan, hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum, o yüzden tekrar söylüyorum. 10 yok, 10 çok fazla olur, abartmayalım. 4 trilyon like gelirse yarın yeni video kanalda olacak arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.